Hayat işte. İnsan kimi sevdiğini, kime aşık olacağını bilmiyor. Öyle değil mi? Yengeç burcu. Boğa burcunu sevdin. Normalde bir boğa burcunu, yengeç burcunu, yengeç burcu karakterine aşık olması mümkün değil. Bunu bil. Bunu kafana sok. Bir boğa burcu gibi güçlü karakterli, çalışkan, tuttuğunu koparan, hırslı, hayatın içinde ve hayatın dinamikliği içerisinde var olmaya çalışan, uğraş halinde olan bir burç. Boğa burcu. Sessiz, silik, nazik tipler boğa burcuna göre değildir. Bunu o salak, şizofren, uyduran, senaryo yazan kafasında kendini akıllı sanıyorsun. Zeki, bu yengeçlerin de kendini bir zeki sanması var. Beni deli ediyorlar. Saat kaç? Şunu beynine sok. Bak, bak yengeç burcu. Bir boğa burcunun, bir boğa karakterinin, bir yengeç karakterini sevmesi ve ona aşık olması kesinlikle ve kesinlikle mümkün değildir. Barbaros Bey sen öyle diyorsun da bu neden o zaman bana aşık olduğunu söylüyor? Beni sevdiğini. Neden? Neden olabilir? Ben videolarımda anlatıyorum. Para. Maddiyat. Sen yengeç burcu isen, seni ben tanıyorum, biliyorum ben seni. Senin oturmanı, nazikliğini, kibarlığını biliyorum. Küseyen olmasını, alıngan olmanı. İyi bir insansın, hassas bir insansın, ince bir insansın falan filan. Çok saygılısın, dinliyorsun, çok sabırlısın. Eyvallah. Ama oturdun kalktın bir boğa burcuyla. Gittin geldin boğa burcu. Gittin oturdun kalktın ve boğa burcu seni bırakmıyor. Sana ilgi gösteriyor. Arıyor, soruyor. Hadi boyunda 1.70 üzeri olsun. Hani boğa burçları uzun boylar da sever. Hadi 1.70, 80, 85, 90 boyun olsun. Zaten 1.80 üzeriysen etrafında oğlak, boğa, başak burcu kadın olur zaten. Onlar o boyla, o buradaki boyla buradaki boyun orantılı olabileceğini, işte zıp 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 oldurulabileceğini ve bu düşünce onları cinsel olarak tahrik eden bir şey. Öyle bir şey olamayacağını anlayacak beyinleri olmadığı için bunlarda. Dolayısıyla boydan da hadi diyelim böyle şey ne oldu ama para meselesi bir. Sen yengeç burcuysan, bu videoyu izliyorsan kendine bak. Boğa burcu geliyor. Ailen zengin. Sen zenginsin. Oraya geliyor. Bu bir. Bunu o salak, şizofren beynine sok. Geliyor boğa burcu paraya. Geldi mi? Geldi. Veya sen de onu sevdin mi? Onun hareketleri, davranışları, o salak salak taktikleri, sen salak olduğun için, sen de zor aşkı sevdiğin için yengeç burcu, böyle hayır diyen, kaba kaba konuşan, ters konuşan, aa bu doğruymuş, dürüst bu, dürüst bu hani. Yani sen birisi seni çok sevdiğinde sen rahatsız oluyorsun ya, batıyor ya sana aşk. Yani birisi seni çok seviyorum, sana aşık. Sana güzel laflar söylediğinde bu güzel laflar senin mabadına giriyor ya senin. Güzel laflar. Olmuyor ya, o zaman olmuyor yani. Sana hakaret edeceksin. Salak salak konuşmalar yapacaksın. Doğalım ben diyeceksin boğa burcu gibi. Yalanlar söyleyeceksin. Hakaret edeceksin. Sen kimsin? Ay siktir oradan diyeceksin. Sen böyle böyle insanları onu kazanmaya çalışacaksın sen tabii ondan sonra. Sen kazanmaya çalıştıkça, o da istemedikçe daha çok aşık olacaksın. O da ondan sonra diyecek bu beni çok emek verdi diyecek boğa burcu. Emek kafası. Bu diyecek bana çok emek verdi diyecek. Hadi tamam diyecek. Evlendiniz. Girdi. Girdi mi şey? Girdi. Sana girdi. Param var, zengin oldun. Geldim, geldi, geldi. Geldi. Evlendiniz. Konumuz bu. Bundan sonra ne olacak? Geldi mi paraya? Geldi. Bir daha gidecek mi oradan? Bir daha gitmeyecek mi? Şöyle şuralarda biraz şey vardı, ağrı vardı onun için. <laughs> Şöyle. Bir daha geldim, gel bir daha gidecek mi oradan bir daha? Gitmeyecek. Boğa burcu erkeği de boğa burcu kadını da gitmeyecek. Kaldı mı kaldı orada. Sen ne yapacaksın? Sen de zaten bu hoşuna gider. Gitmesin. Ama evin içi var.
Bir boğa burcu karakteri var. Sığır gibi. Sen sığır ne demek bilir misin? Sığır. Hani yengeçsin sen ya. Hani yengeçsin sen. Sen yengeçsin yani. Sen nesin? Yengeç işte. Sevgi dolu, kibar, nazik. Bazen bu yengeçlerin de sert gözükmeye çalışanları var. Dövme yapıyor, bulldog köpekle geziyor. Kas falan yapıyor filan. Hani güçlüyüm ben. İyi. Evlendin. Ama senin bir karakterin var ve senin karakterin boğa burcu çözecek. Bağırarak, bazen bağıracak. Başta ne dedim ben sana? Beynine sok dedim. Neydi o? Boğa burcu nazik, hassas, iyi kalpli insanları sevmez. Çakal çukal olacaksın. Kötülük, kötülük, nasıl para kazanırım? Nasıl çakallık çukallık içerisinde olurum? Böyle yatırım hesabı şudur budur filan. Böyle bir hırslı olacaksın filan. Konuşkan olacaksın, tartışacaksın filan böyle. Konuşkan, tartışan, kendini savunan. Öyle seviyor. Sen öyle bir insan mısın? Değilsin. Peki sen bununla kavga etmeye alışacak mısın? Alışacaksın. Niye, nasıl alışacaksın biliyor musun? Çünkü sen yavaş yavaş, tabii sen de boğa burcu bir insanın damarına basmak konusunda kesinlikle bir numaradır. Damarına basacak. Sen damarına basıldığında o acıyı, siniri, o sinirle söyleyeceksin, her şeyi söyleyeceksin. Ağzını, burnunu, ana avrat düz gideceksin. Damarına basılmış, sinirlendiğinde, sen de sinirlendiğinde ona söyleyeceksin. O da pusacak. Boğa burcu senin sinirlendi ya, sen konuştun, konuştun, konuştun. Karşısında cinsel bir obje gördü. Sen sinirliyken, sen bağırırken o karşısında cinsel bir obje gördü. Orası sulandı, ıslandı. Oo dedi, erkek dedi, benim dedi kocam dedi, erkek dedi. Vay be dedi. Erkek benim, ben dedi böyle bilmiyordum seni dedi. Sen ne kadar sinirliymişsin dedi. Kocam benim dedi. Seviştiniz, her şey güzel. Sonra sen yine yengeçsin. Sen yine böyle o kafaya geçtin. Aa böyle sevgili falan ne güzel, iyi oldu boğa burcu. Böyle bir o sakinlik hali. O boğanın o sakinlik hali. Seninle o ilgilenen hali. Güçlü erkek. Oo. Aman paşam hali. Yemek ne yersin? Ne yapayım sana?
Sen yine romantik kafaya döndün. Bir süre geçti. Yine sinirler, gerginlikler. Boğa burcu bir daha hücum. Sen gene alttan aldın. Çünkü sevdin artık. Yeniden sevdin, yeniden barıştın çünkü. Kendi ruhundan yeniden barışmıştın çünkü. O sen alttan aldıkça bu daha da gerildi. Daha da sinir, daha da geliyor. Yine bir gün sinirlendin. Bağırdın, çağırdın filan. Bu gene geri adım. Pustu. Sakinleşti. O paşam. O hayatım, canım, erkeğim benim. Ve sen bu şekilde bir kavga, bir ikinci, üçüncü, dördüncü, beşinci. Sen bir süre sonra kavga ettikçe bir şey olmadığını, hani sen önceden kavga ederiz, kavga etmeyeyim, bardak dolmasın, bardak taşmasın, kavga edersek ayrılırız, çoluğum çocuğum var, kavga etmeyelim. Çünkü senin için kavga etmek demek ayrılmak demek ya Yengeç Burcu. Sen de tam tersinde bunu kavga ettikçe bunun ayrılmadığını, sen de ona küfür ettikçe, hakaret ettikçe onun ayrılmadığını gördün, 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 gördün. Gitmiyor. Sen bir sürü kavga ediyorsun, gitmiyor. Gitmeyecek çünkü. Boğa burcu ayrılmaz. Ne olacak? Artık sen kavga ettiğinde ayrılmayacağınızı bilir ve öğrenir hale geldin. Artık sen de kavga etmek sizin için artık o hakaret, artık birbirinizi artık hakaret etmek normal olacak. Normal bir hale gelecek ve sen bundan ilk başlardaki o kavga romantizminin yerini, çünkü o zaman bir aşkın, seni seviyordun çünkü aşıktın, seviyordun. Yengeç burcu kavgayı, gürültüyü, tartışmayı sevmez. Yengeç burcu kendisiyle kavga eden, tartışan birisine aşık olmaz, sevmez, onunla birlikte olmaz, olamaz. Korkuları vardır. Kavga ettiği insanla yatağa nasıl girsin? Yengeç burcu bundan korkar. Bunu düşünür. Kafasında bunun senaryosunu yazar. Ya beni zehirlerse, ya beni bıçaklarsa diye. Yengeç burcu bunu düşünür. Gözüne uyku girmez kavga ettikten sonra. Etmediğin, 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 ayrılırız diye düşündüğün, edersek ayrılırız, ben ağzımı açarsam ayrılırız, şöyle olursa ayrılırız, böyle kafanda durur. Ama bunun boğa burcu kesin durmaz mı? Çünkü boğa burcunu durduramaz. Bir önceki videomda anlattım. İkizler Burcu'yla Boğa burcu videomda. Şimdi burada uzun uzun anlattırma bana. Boğa burcuyla nasıl durdurulur onu anlattım. Aç izle bak.
Şimdi sen o kavga romantizmi, hani o senin o salak beynin o kavga romantizmini aşkın içerisi, o boğa burcunun seninle kavga ediyor olmasını, senin o salak beynin, salak diyorum, saf beynin onu aşk romantizmi içerisinde, aşk kıskançlığı içerisinde gördü. Daha da belki sevdin. Daha da sevdin. Hani senin aşk hayatın çok güzel. Hani evlilik hayatın çok güzel. Kavga da var. İntikam var. İşte he? Evin içerisinde böyle küsüp barışmak var. Sen kendi rüyanda, hayalinde senin işte. Ne diyeceksin? Ne diyeceksin yani şimdi? Kendi dünyanda. Sen öyle kurguluyorsun onu. Boğa burcu bildiğin bilinçli bir şekilde kasti olarak seni sinirlendiriyor. Senin o senin üzülmüşün, moralinin bozulmuş, onun umurunda değil. Onun amacı kendi patolojik yapısında o erkek görmek istiyor. Veya kadın görmek istiyor, tam tersi neyse. Kadın patolojik sorun. O öyle seviyor. Onun öyle ıslanıyor ya veya öyle penis ereksiyona geçiyor. Öyle. Ben Freud'u gömeceğim yakında. <laughs> Az kaldı. Freud'u da gömeceğim. Sonrasında lan baktın bu aşk da değil ya diyeceksin. Hani ilk başlarda o kavga, gürültü, seviş, kavga, gürültü, seviş. Laflar şunlar bunlar. Sen istemiyorsun. Artık sen kavga etmek, hani küfür etmek, hakaret etmek gitmiyor çünkü. Alıştın ona sen. Bir gün Boğa burcunun seninle kavga etmelerinin, tartışmalarının, sana hakaret etmelerinin aşk değil, kıskançlık değil, duygu değil, tamamen kendi bilinçli bir şekilde senin damarına bastığını, patolojik bir durum olduğunu öğrendiğinde ki ruh halini var ya öyle bir şey. Keşke şu anda bunun yüzünü görseydim. O aydınlanma halin olacak. O aydınlanma halinde anladığında o anlayacaksın. O kavga etmeler, o tartışmalar, gitmeler, gelmeler, küsmeler, barışmalar para içindi. Kendi psikolojik, cinsel fantazisi içindi onun.
Bilinçliydi, kastiydi. Bilerek seni üzüyor, üzmesi seni bilerekti. Bir seni üzmek istedi. Seni kızdırmak istedi, net. Bu kadar. Yani sana bir kıskançlık sebebi, sana aşıkmışın da hani bana ilgi göstermiyorsun değil o. Yani sana çok aşığım, sen bana ilgi göstermiyorsun. O değil. Onu öyle olmadığını anladığında bir gün o yüzündeki o ifadeyi, o aydınlanma anındaki o ifadeyi çok görmek ister. Çok zekisiniz ya siz. O aydınlanma halini öyle düşündüğünde ya oradaki tepki ne olacak? Çok merak ediyorum. Ve o zaman nasıl bir gözünde artık o düşünebiliyor musun? Yani nereden? Hani sen seviyorsun, aşıksın, bir kadın, bir erkek o ayaklarını yerden kesmiş. Başka bir dünya, başka bir boyuta gitmişsin onunla beraber. Ama bir gün duygunun olmadığı, hissin olmadığı, konunun seninle hiçbir alakasının olmadığı, senin kalbinle, senin hassasiyetinle, senin inceliğinle hiçbir alakası olmadığını gördüğünde senin yüzünü görmek istiyorum. Bir yengeç burcu. Sen yengeç olarak ne yapacaksın? Doğum haritası değiştirir, bir şey diyemem. Boğadır, yükseleni yengeç, akrep, balıktır, bir şey demem bak. Duygusaldır, anlaşırsın, iyi de olur, bir şey demiyorum ama tabii doğum haritasındaki etkiler. Ama genel olarak film bu. Hani buradan hani buraya gelir o iş. Yükseleni yengeç, akrep, balıktır, biraz daha geç gelir. Çünkü onun karşılığı var. Çünkü yükseleni yengeç, akrep, balıksa bu sefer onun ilgi, senden ilgi bekleyecek. Bu sefer senden ilgi görmeyince yine boğalığı tutacak. Nereden nereye? Peki ne yapalım Barbaros Bey? Ne yapacağız o zaman? Boğa burcunun buradaki, hani burada olan yengeci oluyor zaten. Boğaya ne olacak? Boğa zaten baştan nereye geldiğini biliyor. Bir boğa burcu yengeç burcu karakterine aşık olması, sevmesi mümkün değil. Başlık bu. Bu değiştirilemez. Bu yasa bu. Değiştirilemez. Bir boğa burcu kadını erkeği yengeç burcu gibi mülayim, sessiz, otoboka karışmayan, bana kimse bir şey bana söylemesin yılanım, nasıl öyle bir laf vardı?
Bana dokunmayan yılan bin yaşasın kafasında. Korkuları olan, şurada bir çıtırtı duyduğunda bakan eden ne oluyor falan, ne oluyor bile demez. Uzaktan bakar, anlamaya çalışır. Böyle bir insanı, bir boğa burcu kadın da erkeğinin böyle bir insanı ona sevmesi ve aşık olması mümkün değil. Olamaz. O zaman niye geliyor? Niye bu? Niye bu? Para. Böyle olduğu için bir gün. Peki ne yapacağız Barbaros Bey? Tamam. Çoluk var, çocuk var. Ne yapacağız? Ne yapalım yani Barbaros Bey şimdi? Ne yapacaksın? Eğer seviyorsan. Seviyorum Barbaros Bey. Aşığım. İyi kötü yani. Biraz böyle anladım. Biraz. Boğa burcu bu arada güven verir. Yani buradaki önemli konulardan bir tanesi boğa burcu kadının veya erkeğinin sürekli işinde, gücünde ve çocuklarının ilgili, onlarla ilgili, bakımıyla ilgili hali boğa burcunun erkeğinin ya da kadının işinde gücünde böyle sağda, karıda, kızda, onda, bunda, başka erkeklerle arkadaşlık, dostluk falan sağlamdır yani. Boğa burcu kadını, boğa burcu erkeği sağlamdır bu anlamda. Yükselen önemli, doğum haritası önemli. Başka çeşit, başka şeyler çıkabilir. Orayı karıştırmayın. Biz genel konuşuyorum. Bu boğa burcu kadının ve de erkeğinin yengeçten orada bir artı alır. Yani yengeçler için ihanet önemli bir şey, önemli bir konudur. Güvenmek önemli bir konudur. Çok önemli bir konudur. Bu noktada bir boğa burcu kadını bir kadın olarak yengeç burcu erkeği üzerinde bir güven kesinlikle oluşturur. İşte bu güven sebebiyle süren bir ilişki vardır. Kavga gürültü, kavga gürültü ama güveniyor artık yengeç burcu. Ama bir gün artık konunun aşkla, sevgiyle alakası olmadığını, maddiyatla alakalı olduğunu öğrendiğinde, böyle bu yüzleşmeyi yapabildiğinde, eğer zekiyse, eğer yengeç burcudur da artık bir zeka IQ'su da varsa eğer, bunu bir gün anladığında işler değişecek ve ne yapalım? Yapacak bir şey yok. Ne yapacaksın? Çoluk var, çocuk var. Dolayısıyla burada Boğa burcu güven veriyor mu? Veriyor. Aydınlanma yaşamak önemli. Bu aydınlanmayı yaşadıktan sonra artık demek ki ona göre, artık ona göre bilmek önemlidir. Bilmek insanı rahatlatır. Aydınlanma yaşadın, bildiğini öğrendin. Güvenle ilgili bir sorunun da yoksa, kadın ya da erkeğin başka cinsel hayatları yoksa bu evliliği sürdürmekte fayda var. Ama senin için bittiyse, duygusal olarak bittiyse, Barbaros tamam seni anladım ama ben acaba değişir mi? Öyle bir şey yok. Acaba bir şey olur mu ileride, hani bir mucize olmaz. Acaba bize büyü mü yaptılar? Hayır, büyü yapmadılar. Benim anlattığım gibi oldu.
Benim bu anlattığımı sana dünyada hiç kimse anlatmaz. Bu sevgi, bu aşk, şuradan buraya, buraya nasıl geldik? Biz nasıl birbirimize düşmanız? Nasıl sen benim gözümde sığır, benim gözümde ayı kafesi, ayı ini. Ben nasıl ben nasıl bir insandım? İnce ruhlu, nazik, kibar, kimseyle kavga etmeyen, kimseye bir küfür etmeyen, kavga etmekten korkan bir insanken ben nasıl geldi sana bunları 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 söyler vaziyette? Ben nasıl içimde ben nasıl bir şeytanmışım? Nasıl bir kötü bir insan? Benim içimde nasıl bir kötülük varmış diyorsan eğer, senin saflığın o. O sen git, sen de gitmişsin. Hadi yürü. Hadi yürü git sen de. Seninle mi uğraşacağız? Sen daha neyin ne olduğunu bilmiyorsun. Sen neydin, ne hale geldin bak. Ne oldu, ne hale getirdi seni. Ama diyorsan ki Barbaros Bey ya haklısın sen ya. Ben böyle bir insandım, ben manyaklaştım, ben delirdim Barbaros. Psikopat oldum ben Barbaros Bey diyorsan, ben psikopat oldum diyorsan aydınlanma yaşıyorsun. Tebrik ediyorum seni. Aydınlanma yaşıyorsun şu anda. Evet ben psikopat oldum diyorsan aydınlanma yaşıyorsun. Peki ne yapacağım Barbaros Bey? Hayat kısa. Yolun neresindesin bilmiyorum. Başı, ortası, sonu. Yolun neresindesin bilmiyorum. Ama çocuklar var. Ona da bir şey diyemiyorum. Ona da bir şey diyemem. Duruma bakmam, doğum haritalarını görmek lazım açıkçası yani. Mesela bir şey vardır 7. evde. Abi derim bu olmaz. Olmaz derim yani. Bir şey vardır olur bu iş derim. Devam derim. Şuradan şuradan devam derim. Bir tık şöyle bir değişiklik. Bir tık şurada sen yengeç burcunda. Çünkü olan yengeci olacak. Boğaya bir şey olmaz. Boğa limon satar. Dilencilik yapar. Bak parayı sever yani boğa burcu. Parayı bulur. Bulur yani parayı. Bir şey olmaz. Güçlü de bir karakteri var. Zaten acımasız, merhametsiz, duygu yok, his yok. Para olduğu zaman yiyen, yemeği seven, uyuyan, çalışan, basit. En bizim it dediğimiz iyi, yani İzmir'in iyisi, Diyarbakır'ın D'si. İt dediğimiz artık en orası, en artık en orası Boğa burcu. En artık orası. En oradan başlıyor her şey. İt yani. E şimdi ona bir şey olmaz. Yengeç üzülecek, ağlayacak, ailesi, yuvası bozulacak. Çok duygusal, triplere, depresyonlara girecek. Olan yengeci olacak. Ne yapacağız Barbaros Bey? Diyeceksin ki bir önceki videomda anlattım. Ben diyeceksin. Böyleydim. Aslında ben böyle bir insan değilim diyeceksin. Ben kavga eden, sırf senin Fantazilerin için. Fantezi için yapmıyor da hani doğal bir şekilde ya bunu fantazi olsun diye yapmıyor tabii ki de doğal bir şekilde, yani sırf senin gözünde, senin baskıların sonucunda böyle erkek olayım diye ben böyle küfreder, asabi bir insan oldum diyeceksin. Ben bu değilim diyeceksin. Ben kendimi kaybettim. Korkuyorum diyeceksin. Ben diyeceksin. Beni tanıdığındaki kibar, özgüvenli bir şekilde nazik, kimseyi incitmek istemeyen, maddiyata senin gibi önem vermeyen, maddiyata senin gibi tapmayan, bu anlamda acımasız ve merhametsiz bir insan ben değilim diyeceksin. Ben diyeceksin buyum. Korkmayacaksın. Ve diyeceksin psikoloğa gidiyoruz diyeceksin. Kalk diyeceksin, benimle diyeceksin psikoloğa geleceksin. Biz psikolojik bir tedavi görmemiz lazım diyeceksin. Kesinlikle. Psikolojik bir tedavi görme noktasına geleceksiniz.